Evet, yine trigonometri sorusuyla devam ettik. Kenar uzunlukları A B C olan bir A B C üçgende sinüs A iki sin B artı iki sin C olduğuna göre A eksi B bölü B artı C kaçtır diye bir soru var. Şimdi baktığımızda görüntüde hiçbir şey yapılamıyor. Yani kurallar falan uygulanmasıyla ilgili aklımıza bir şey gelmeyebilir. Hemen bu tür sorularda kosinüs teoremi ve sinüs teoremini aklımıza getireceğiz. Kosinüs teoremi e, kenar uzunlukları A B C olan üçgen diye başladığı için aklımıza gelir ama burada uygulama yapamayacağımız açık. O zaman sinüs teoremine gideceğiz. Sinüs teoremini bir hatırlayalım bakalım. A bölü sinüs A o da eşittir B bölü sinüs B, o da eşittir C bölü sinüs C idi. Şimdi burada sorunun içinde çok da güzel bir oran orantı var. Aynı zamanda soru oran orantı sorusu. Oran orantıyı kullanabilmemiz için B şu bölümü iki ile çarpalım ve bölelim. Yani A bölü sin A eşittir. Açı tabi burada iki B bölü iki sin B. Yine buraya karışmadım. C bölü sin C. Sağ taraftaki iki ifadeyi topladığımda A bölü sinüs A o da eşittir iki B artı C bölü iki sin B artı sin C olduğunu görürüz. Ha, e, sinüs A zaten neydi? Görüldüğü gibi e, iki tane yukarıda sin B artı sin C idi. Yani şu adam zaten iki sin B artı C idi. Dolayısıyla A kime eşit o zaman? iki B artı C eşit. Yazdım. A eşittir iki B artı C. O zaman yukarıya tekrar dönüyorum. A gördüğüm yere iki B artı C'yi yazalım. iki B artı C eksi B bölü, yine buraya karışmayalım. B artı C kalsın. Yukarıdan B artı C bölü B artı C gelir. Bu da bir olur. Bugünkü sorumuzu da böyle güzel bir sinüs teoremi ile oran orantının karışık hali olarak çözmek istedik. Soru biter. Bu kadar.